Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Arkadaşlar bugün borsayı değerlendireceğiz. Gerçekten borsada çok önemli, basit ama önemli birkaç ipucu vereceğim size. Artık borsada neler yapmalıyız, neye göre karar vermeliyiz ve adımlarımızı nasıl atmalıyız, bunları inceleyeceğiz. Dediğim gibi söyleyeceklerim çok basit ama çok önemli. Videoma geçmeden önce sizden ricam videomu beğenmeniz, abone değilseniz de abone olmanız. Sizin beğenileriniz çok önemli. Siz ne kadar fazla beğeni yaparsanız videolarımız o kadar izleniyor. Biz de emeğimizin karşılığını almış oluyoruz. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, biliyorsunuz çok uzun süredir, yani Mayıs ayından beri sürekli yükselen bir borsa vardı. Ne alsak kazanıyorduk. İşte iki çarpı yapan hisse senetleri oldu. Kazandıkça kazandı. Herkes kazandı yani. Zaten kazançlardan geri verilmesi de yatırımcıların hala yükseleceği beklentisiyle oluştu. Ve kardan zararlar oldu. Gerçekten zarar edenler oldu. Yeni giren arkadaşlarımız oldukça fazlaydı biliyorsunuz borsaya. Onlar da zarar ettiler. Bu tabii onlar için iyi olmadı. Borsadan soğumaya yol açabilir. Halbuki bilinçli olarak yatırım yapıldığında, orta ve uzun vadeli bir yatırımcı olunduğunda zarar etme olasılığını minimize etmiş oluyoruz. Hatta orta uzun vadede şu anda bizim borsamız için de beklentilerimiz zaten olumlu. Enflasyonist bir ortamda para arzının arttığı, dövizin yükseldiği ve yükselme beklentisinin hala olduğu durumlarda borsada zarar etmenin mümkün olmayacağını orta ve uzun vadede hep söylüyoruz. Fakat borsada şu andan itibaren artık dediğim gibi o Mayıs'tan başlayan dönemi artık unutuyoruz. Şu anda yeni bir sayfa açmanın zamanı geldi. Artık ne alsak kazanmayacağız. Zaten bakmayın endeks bazında arttığına, hisse bazında incelediğinizde gerçekten çok farklı şeylerle karşılaşıyorsunuz. Endeks yukarıda gibi gözükürken içeride birçok hisse senedinin zarar yazdığını görüyoruz. Biliyorsunuz geçtiğimiz gün Merkez Bankası politika faizini 35'e çıkardı. Bu ne demek? Mevduat faizlerinde bir artış çok yakın demek. Peki faiz beklentisi bitti mi? Yükseltme adına Merkez Bankası'ndan? Hayır, o da bitmedi. 40'a yaklaşması, hatta 40 olması bekleniyor bu yıl içerisinde faizlerin. Ve mevduat faizlerinde de hızla bir yükseliş bekleniyor. Bu da borsanın en büyük rakiplerinden biri. Çünkü borsadaki dalgalı seyir ve zarar eden pek çok yatırımcı artık bir daha borsaya girmeyebilir. Borsada olan yatırımcı da bir kısım borsa yatırımını veya tamamını mevduata kaydırabilir arkadaşlar. Bu da önümüzdeki günlerde borsa için sıkıntılı bir durum yaratabilir. Peki bunları anlatıyorum. Biz bunları biliyoruz. Daha önce de söylediniz diyebilirsiniz. Fakat burada şu anda bizim yapmamız gereken En önemli şey şirket bazında yatırım yapacağız arkadaşlar. Şirketleri inceleyeceğiz. Hangi şirketlere yatırım yapacağız? Şimdi ben size bunları tek tek anlatacağım. Biliyorsunuz mevduat faizi aynı zamanda borsanın rakibi. İşte borsadan çıkıp mevduat faizine gidecek yatırımcı olacaktır. Fakat bunun dışında mevduat faizlerinin dışında kredi maliyetleri, ticari kredilerin artması, buna ulaşmanın güç olması aynı zamanda şirketleri de zor durumda bırakacak. Yani bizim burada yapacağımız en önemli şeylerden bir tanesi de şirketleri bu yönden de incelemek. Yani bir şirket seçeceksiniz. Bunun borçlu bir firma olmamasına dikkat edeceksiniz. Öz sermayesiyle mi dönüyor? Kredi maliyetleri arttı. Finansmanda eğer ki krediye bağımlı bir şirketse bu şirketlerden uzak duracağız. Seçici olacağız. Döviz açığı olan firmalardan yine uzak duracağız. Ve döviz varlıkları çok olan şirketler de tam tersi olarak bizim hedefimizdeki şirketler olacak. Az borçlu, ihracatçı, döviz rezervleri güçlü şirketler hep bizim hedefimiz olacak bundan sonra. Yani uzun sözün kısası güçlü şirketler ayakta kalacak. Güçlü şirketler karlılık üretecek. Buna çok dikkat edeceğiz. Peki enflasyon, para arzı bunların artması hangi sektörlere yarar? Arkadaşlar bu da gıda sektörüne, market sektörüne, hızlı tüketim sektörüne yarar. Teknoloji perakendesi mağazalarına yarar. Bunları seçeceğiz. Bunlara yatırım yapacağız. Aynı zamanda aynı sektör içerisinde tek bir firma yerine birkaç firmaya çeşitlendireceğiz sektörlerimizi de. Fakat borsada endeks bazında öyle aşırı bir yükselme beklemeyin. Şu anda bugünü inceleyecek olursak 7690'da BIST 100 endeksi 7690'da, yani şu anda düne göre %0,30 düşüş kaydetmiş durumda. Bu da gösteriyor ki borsanın yükselme gibi bir niyeti yok. Tabii bunda en büyük etken olarak bana sorarsanız kendi şahsi fikrim Sayın Mehmet Şimşek'in açık açık şu sözleri borsadaki yatırımcının biraz da risk iştahını azalttı. Neydi o? Yatırım, yabancı yatırım gelecek fakat bu zaman alacak. Halbuki biz neyi bekliyorduk yatırımcı olarak, borsa yatırımcısı olarak? İşte Sayın Mehmet Şimşek geziyor. Ne Paris kaldı, ne Fas, Marrakeş kaldı, ne New York kaldı. İstanbul'da görüşmeler yaptı, Körfez ülkelerini gezdi. Biz hep bir yabancı sermaye gelecek haberini bekliyorduk ve ne yapıyorduk? Hep kağıtta, hissede kalmaya çalışıyorduk. Fakat Sayın Mehmet Şimşek'ten bunu açık açık duyunca açıkçası benim de dahil olmak üzere yatırımcıların risk iştahını azalttı. Bakın bugün Euro bölgesinden bir daralma haberi geldi. Gerçekten bir resesyon, bir sıkıntı başta Almanya olmak üzere Avrupa'da zaten baş gösterdi. Bu var. Bir de biliyorsunuz bizim ihracat pazarımız Euro bölgesi. Bu da aynı zamanda bizim ihracatımızı da sıkıntıya sokuyor. Amerika'da deseniz aynı şekilde biliyorsunuz 1 Kasım'da fed faiz kararını açıklayacak. Orada da faiz artışları yapılmayacak. Dünya çok kötü bir şekilde enflasyon sarmalının içine girdi. Aynı zamanda bir resesyon beklentisi de var. Bunlar hep firmaları zora sokan veriler arkadaşlar. Yani 2024 yılı gerçekten çok zorlu geçecek. Hem ülkemiz için hem Avrupa hem Amerika hem tüm dünya için çok sıkıntılı geçecek. Yine her zaman söylediğimiz bir şey var. Jeopolitik riskler gerçekten zirve yapmış durumda. Siz bakmayın sağdan soldan gelen söylemlere, Gazze diye bir yer bırakmadılar. Dümdüz ettiler. Artık yani barış, ateşkes, ateşkes yapacak insan bulamayabilirler Gazze'de. Hala bombardıman devam ediyor. O yüzden buradaki hesaplar biraz daha farklı, daha başka. Bu yüzden bunu birkaç gün içerisinde 3-5 güne öğreniriz. Kara harekatı için önünde hiçbir engel bırakmak istemiyor İsrail ve rahat rahat neredeyse elini kolunu sallayarak girebileceği dümdüz bir zemin yaratmak istiyor Gazze'de. Bunu dediğim gibi 3-5 güne görürüz. Umarım daha geniş alanlara yayılmaz. İşte bu da önemli borsamız için. Bu en büyük jeopolitik risk Filistin-İsrail savaşı. Evet, toparlayacak olursak arkadaşlar, seçtiğimiz hisseleri çok iyi inceliyoruz. Az önce saydığım döviz rezervi güçlü, finansal olarak kendine yeten, çok fazla kredi kullanmayan, borçluluğu az olan şirketleri seçersek yatırımımızda ve aynı zamanda da yine bir sepet yaparsak ve sepette de borsanın bulunurluğunu, yüzdesini düşük tutarsak, ben %25 olarak yatırım yapıyorum borsaya. Dediğim gibi %50 kıymetli madenlere, %25'te döviz ve TL olarak tutuyorum arkadaşlar. Böyle bir sepetim var benim, portföyüm var. Siz de portföyünüzü kendi risklerinize, alabileceğiniz risklere göre şekillendirin. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir video olmuştur. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.